Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle elimde gördüğünüz poşeti bu terastan aşağı atacağız. Arkadaşlar atmadan önce aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar buraya gelirken of, çok yoruldum. O zaman hadi başlıyoruz. Arkadaşlar atıyorum. Attım vallahi da. Koş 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 koş. Arkadaşlar ben aşağı inerken siz de aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir de yandan like atarsan çok beni sevindirmiş olursunuz. Size inanıyorum. Arkadaşlar poşetin son hali. Görev başarılı. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.